Merhabalar, iyi çalışmalar arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi geldik e, token'ın artık U I tarafında geçilmesine. Öncelikle şunları bir kapatalım. Bunlara şu an için ihtiyacımız yok. Uygulamada tekrar frontend tarafına döneceğim. Şöyle collapse all diyelim. Hepsini kapatalım. Ardından U I tarafını açtım. U I tarafı içerisinde bizim temalarımız vardı. Şöyle wroot'un içinde. Temamızda Dashmin'de bir login tablosu var mı? Var. Sign in varmış. Hemen şu sign in'e bir bakalım. C T R Shift W dedim. Uygulamayı ayağa kaldırıyorum. C T R Shift W dedikten sonra buradan bir çalışsın bakalım uygulamamız. Bekliyorum buradan ayağa kalkmasını. Şimdi birkaç adımda gerçekleştireceğiz bunu. Ee, biraz böyle dikkatle takip etmenizi rica edeceğim. Çünkü bir tık böyle yeni kodların olduğu bir yapı göreceksiniz. Şöyle sign in sayfası bir açılsın. Tamam, güzel. Biz de bunu kullanalım. Şimdi uygulamada şöyle burayı kapattım. Controller'ıma geldim. Controller'da şu anda bizim bir login controller'ımız yok. Hadi gelin bir tane login controller ekleyerek başlayalım. Yeni bir tane controller ekliyorum. M V C controller olacak. Bir A P I consume işlemi gerçekleştirilecek burada. Bekliyorum gelmesini. Şöyle şuradaki biri sildim. Ardından buraya geldim. Buraya login ifadesini ekledim ve login controller'ı buraya dahil etmiş olduk. Güzel. Şimdi burayı H T T P get ve post diye ayıracağız ama ilk önce küçük bir sayfa tasarımı oluşturalım. Add view diyelim. Razor view dedim. Razor view dedikten sonra herhangi bir layout kullanmayacak. Çünkü burası kendi başına bir layout sayfası olarak bizi karşılıyor olacak. Bekliyorum gelmesini. Gelsin bakalım bu kısım. Sonra diğer adıma geçeceğiz. Çok daha seri bir şekilde dersleri çekmeye fırsat oluşturdum. Udemy'deki kurslarımızın çekimleri devam ediyor. Kurumsal eğitimlerimiz devam ediyor. Yoğunluk iyidir. Ee, yoğunluk güzeldir. Şimdi sign in tarafına geldim. Ctrl A, Ctrl C. doksan beş satırlık bir kod bloğum var. Geldim şurayı sildim. Ardından Ctrl V dedim, yapıştırdım. Yukarı çıktım. Yukarı çıktıktan sonra şöyle bize ne lazım? Şu e, dashmin ifadesi lazım. Kopyaladım bunu. Kopyaladıktan sonra geldim. Öncelikle şuraya şey diyelim. E, real estate kullanıcı girişi diyelim. Kullanıcı girişi. Sonrasında şuradan itibaren başlayabilirim. Tilde slash adres slash dedim. Daha sonra şunu şöyle kopyaladım. Direkt I M G var mıymış? İçinde var. Tamam, çok güzel. Onu kopyaladıktan sonra geldim. Şöyle şuradan itibaren bir, <clears throat> iki, üç, dört yere yapıştırdım. Daha sonra <clears throat> loading ifadesi yerine yükleniyor yazsın. Yükleniyor. Sonra sign in yerine e, kullanıcı girişi, kullanıcı giriş sayfası olsun. Kullanıcı giriş sayfası. E-mail adres yerine biz burayı kullanıcı adınız yapalım. Kullanıcı adınız. Kullanıcı adınızın type'ı text olacak. Biz e, e-mail kullanmayacağız. Placeholder'da e, kullanıcı adınızı yazınız olsun. Ondan sonra password yerine şifre yazalım. Buraya da şifreniz diyelim. Şifreniz.
Daha sonra check me e, out. Check me out ne oluyor burada? Check me out. Beni hatırla diyelim buraya. Remember me gibi çalışıyor. Beni hatırla. Tabi bu da opsiyonel değil. Gayet e, küçük bir şeyle, ne diyeyim, küçük bir e, backend koduyla beni hatırla çalışabilir. Şifrem, şifremi unuttum olsun. Şifremi unuttum. Identity kullanmadık ama olsun. Sign in. Giriş yap diyelim. Giriş yap. Giriş yap. Don't have an account. Bir hesabın yok mu? Bir hesabınız hesabınız yok mu? Buraya da şey diyeyim. Kayıt ol. Kayıt ol. Güzel. Bu şekilde sonrasında şu e, scriptlerin de hemen yollarını gönderelim. bir, iki, üç ve dört. Güzel. Bu şekilde olacak. Şimdi uygulamayı Control Shift W deyip buradan bir ayağa kaldıralım. Bir bakalım nasıl oldu. Beraber görelim. Bekliyorum gelmesini. Şimdi bakın burası geldi. Kullanıcı giriş sayfası, kullanıcı giriş dash min sayfası. Şuna gerek yok gibi. Şunu silelim. Kullanıcı giriş sayfası olarak kalsın. Tekrar çalıştıralım. Yeniden Control Shift W dedim. Bir kere daha ayağa kalksın projemiz. Buradan şöyle tam fena değil. Hani e, normalde nasıl geliyor? Dash min, yani dash min şeyde geliyor. Tam sıkıntı yok. Böyle gelebilir. Ama burada başka bir şey var mı? Burada başka bir şey yok. Tamam, gayet güzel. Şimdi buraya kullanıcı adımızı gireceğiz. Buraya şifremizi gireceğiz. Tamam, güzel. Ee, ve giriş yapa bastığımız zaman giriş işlemi gerçekleşecek. Tamam. Şimdi giriş yapma işleminde div class eşittir burası. Div class burası, burası, burası. Tamam. Form etiketi var mı burada? Yok. Form etiketi yok. Şöyle giriş yap butonu şuraya kadar. Şunun altına şöyle şu div bir, şu div iki, şu div üç. Şuraya bir tane küçüktür form etiketi ekleyelim. Form metodu eşittir post olacak. Form etiketini kapattım. Kapattığım yeri kestim. Burası bir, burası iki, burası üç. Şu giriş yap butonun altına bu şekilde tanımlamış olduk. Güzel. Şimdi bunları yaptık. Login controller'a geri geldim. Şimdi benim burada olayım şu. Bir A P I consume yapacağız. A P I consume için ilk önce her şeyden önce şöyle bir private read only diyelim. Şunu kopyalayalım. Geldim şuraya yapıştırdım. Başka da kopyalayacağım bir yer yok. Bundan sonrası bütünüyle kendi yazacağımız yerler olacak. Şimdi sen diyeceğim H T T P get ile beraber çalışacaksın. Güzel. Ardından buraya biz uygulamamızda D T O klasörü içerisine bir tane hemen klasör ataması yapalım. Klasörümüzün ismi login D T Os olsun. Login D T Os. Bunun içine de bir tane e, class tanımlayalım. Class'ımızın ismi create login D T O. Şimdi create login D T O'yu tanımladım. Create login D T O iki tane parametre alacak. Birincisi username.
Username burası string olacak. String. Ardından ikincisi password olacak. Username ve password olarak burayı yazmış olduk. Güzel. Sen diyeceğim. H T T P get'te değil. İndim alta, köşeli parantez post işlemi sırasında public IActionResult, e, public, hatta asenkron yapılar olacak sanırım burada, bir saniye. Asenkron task küçüktür sembol içinde IActionResult, IActionResult olacak burası. Yanlış yazdık. IActionResult. İsmi yine index olsun. Yalnız parantezimi açtım. Parantez içinde create login D T O'dan bir tane create login D T O nesne örneği alsın ve buradan itibaren beraber çalıştırmayı deneyelim. Şimdi başlıyorum. Diyorum ki var client. Client diye bir değişken oluşturuyorum. Eşittir alt tire H T T P client factory nokta create client diyelim. Parantezimi açıp kapattım. Bu bizim e, client'a bağlanmamız için ihtiyacımız olan değerimiz olacak. Var content eşittir diyeceğim. New string content, string content, string content ifadesinden sonra parantezimi açtım. JSON serializer, serializer kontrol nokta dedim. System e, Newton's, bir dakika, hangisi? Newtonsoft JSON'dı. JSON serializer nokta serialize, pardon, yanlışı seçtim, özür dilerim. System text olan olacaktı. Nokta e, serialize serialize dedikten sonra neyi serialize edeceğim? Create login D T O'dan gelen değeri serialize edeceğim. Yalnız bunu serialize ederken virgül encoding encoding nokta U T F sekiz al, virgül bir de uygulamamın türü application slash JSON dedim. Bu şekilde tanımlamış olduk content değişkenini. Güzel. Sonra var response diyeceğim. Var response. Şimdi istekte bulunacağız. Var response eşittir diyorum. Eşittir await await client nokta post asynchronic. Şimdi biz bir post işlemi yapacağız. Yani sayfaya veri göndereceğiz. Peki bu post işlemi nereye yapılacak? Bu post işlemi şöyle noktalı virgülümüzü koyalım. Şuraya çift tırnak içinde bir şey, sonra virgül content'ten gelen değer. Tamam. Peki bu post işlemi nereye olacak? Ctrl F beş dedim. Uygulamayı A P I'dan bir ayağa kaldıralım. A P I tarafı çalışsın. Şöyle login'e istekte bulunacağız. Şuraya mesela execute dedim. Execute dedikten sonra tam beş yüz döndü. Ee, sıkıntı yok. Şuraya istekte bulunacağız. Bize zaten sadece şey lazım. Sen bu adresi al bize. Ondan dolayı sıkıntı yok. Kopyaladım. Kopyaladıktan sonra geldim. Şuraya çift tırnak içerisine şunu yapıştırmış oldum. Şu sondaki slash r ve n'yi sildim. Güzel. İndim alta. Sonra diyeceğim ki if eğer response nokta is success status code, eğer response başarılı dönerse o zaman sen şunu yap. Var JSON data. JSON data diye bir değişken olsun. Eşittir. Sen diyeceğim await await Response nokta content nokta read string async. Response'un yanıtını string formatta oku. Tamam. Sonra şimdi esas olay burada başlıyor. Var token model. Şimdi token model diye bir değişken oluşturdum. Diyeceğim ki token model değişkeni JSON serializer JSON serializer nokta deserialize deserialize sonra küçüktür sembolü içinde benim bir tane <clears throat> modele ihtiyacım olacak. Şimdi buradan devam edelim şöyle. Şimdi biz, biz burada JSON serializer nokta serialize dedik, değil mi? Şimdi benim burada deserialize edeceğim bir şeye ihtiyacım var. O şey de şu. Token'ın kendisi. Yani benim bu token'ı bir şekilde tutmam gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağım? Bunu şöyle yapacağım. Uygulamamda bu kez D T O'ya değil de modelin üzerine geldim. Bir tane model oluşturacağım. Şöyle şu giriş yapı geçtiğimiz derste anlatmıştım. Onu deneme amaçlı yapmıştım ben. Onu hiç görmeyin. J W T Response Model. J W T Response Model. İsterseniz hani D T O'nun içinde tutun. Ben bu kez View Model gibi tutuyorum bunu. Prop tab tab. Şimdi diyeceğim ki sen bir tane string e, property alacaksın. İsmi token olacak. Hemen altında bir de bir de date time türünde bir tane expire date property'si alacaksın. Bu da token'ın son geçerlilik tarihini tutacak. Bakın, bir tanesi token'ın kendisini tutacak. Diğeri token'ın son geçerlilik tarihini tutuyor olacak. Kayıt devam ediyor mu? Ediyor. Güzel. Devam edelim. Şimdi tekrar login controller'a geldim. Şimdi login controller içerisinde deserialize edeceğim değeri çağırmam gerekiyor. Neyi deserialize edeceğim? Tabii ki J W T response modeli deserialize edeceğim. Tamam, çok güzel. Bunu deserialize ederken bunun değerleri nereden gelecek? Diyeceğim ki JSON data'dan alacaksın. Virgül JSON data'dan sonra şöyle küçük bir komutum var. Benden serialize edeceğim küçük bir ayar istiyor. Şöyle yapılıyor. New JSON Serializer Options, Serializer Options ifadesinden sonra süslü parantezimi açtım. Alta indim. Kontrol boşluk yaptım. Kontrol boşluk yaptıktan sonra şöyle bir tane property'm var. İsmi Property Naming Policy ve genellikle burada kullanılan ifade camel case. Yani buradaki ifadede camel case formatı kullanılıyor olacak. Anlatacağım. Tekrar üstüne e, üstüne konuşacağız. Şimdi buradan çıktım. Yani e, şuradan çıktım sadece ama if'in içinde devam edeceğim. Buradan devam etmem gerekiyor. Şimdi burada diyeceğim ki eğer eğer benim yukarıda oluşturmuş olduğum token model null'dan farklıysa, yani böyle bir token model geliyorsa o zaman sen şunu yapacaksın. J W T J W T security security token handler diye bir sınıf var. Kontrol nokta dedim. J W T Security Token Handler, şu identity'yi kurmam gerekiyor.
Şunu kuralım bir. J W T Security Token Handler'dan bir tane handler sınıfı aldım. Eşittir new J W T Security Token Handler deyip bir nesne örneğine dönüştürdüm. Sonra var token. Token diye bir değişken oluşturdum. Eşittir diyeceğim. Handler nokta read J W T token. Gelen token'ı oku. Bu gelen okunacak olan token nereden gelecek? Diyeceğim ki token modelden gelen token olacak. Bakın, token model şu anda bizim neyimizi tutuyor? J W T response modelin içindeki verileri tutuyor. Zaten burada token modele nokta koyduğum zaman benim için iki tane seçenek sunuyor. Biri token, diğeri de expire date. Yani ben burada dışarıdan göndermiş olduğum bu token'ı okutup okuttuğum token değerini de e, kırkıncı satırdaki token değişkenin içine yazmış oldum. Sonra var claims. Şimdi bir tane de claims oluşturacağım. Eşittir token nokta claims nokta toList. Tamam. Tokenların listesini burada claims üzerinde tut- tutuyorum. Sonra indim alta. If eğer şimdi e, ana if'in içerisindeyim. Yani şuradaki token modelin if'in içindeyim. Eğer eğer e, token modelden gelen token değeri ünlem eşittir null. Token modelden gelen token değeri ünlem eşittir null. Yukarıda ne dedik? Sadece token model ünlem eşittir null dedim. Bu kez token modelden gelen token değeri null'dan farklıysa bu kez bu kez bizim token'ımızı ekleyeceğimiz ifadeyi yazacağız. Claim'in içine ekle diyeceğim. Neyi ekleyeceksin? Parantez içinde new claim, yeni bir tane new claim dedim. Yeni bir claim ekleyebilmek için kontrol boşluk dedim. System security claim'i kullan. Ardından bir parantez daha açtım. Çift tırnak içerisinde. Şimdi burada benim oluştur, oluşturacağım token'ın ismini geçmem gerekiyor. Benim burada bir token ismi geçmem gerekiyor. İsmi real estate token olsun. Şimdi bu oluşturmuş olduğum bu claim token'ı var ya, bunu gideceğim e, kullanıcının giriş yaptıktan sonra yönlendirileceği sayfada çağıracağım. Orada oturacak bu yapı. Virgül. İkinci parametresi token modelden gelen değer. Token modelden gelen değeri token formatında alsın. Şöyle noktalı virgülümü koydum. Güzel. İndim alta. Oturacak. Hepsi oturacak. Var. Claims identity. Claims identity diye bir değişken oluşturuyorum. Eşittir new claims identity parantez içinde claims diyeceğim. Virgül. Virgülümü koyduktan sonra bir de bir de e, kullandığımız token formatı olan J W T Bearer Defaults kontrol nokta dedim. J W T Bearer Defaults için install package, şurada Authentication J W T Bearer'ı kurmam gerekiyor. Bunu da kursun. Authentication J W T Bearer niye kurulmadı? Kontrol nokta dedim bir daha. Şöyle find and install latest version diyelim. Bunu kurmadı. Bir saniye.
Şimdi şöyle yapalım. Bir daha U I'ye gidelim. Manage NuGet Package diyelim. Buradan Browse kısmına J W T yazalım. J W T Bearer Default kurmamız gerekiyor. Şurası Microsoft Authentication J W T Bearer Default. Buradan sekiz çalışıyoruz biz. sekizi install dedim. Kabul et dedim. Bakalım şimdi kuracak mı? Şimdi de mi kurmadı? Neden kurmadı? Şuraya bir açıklama satırına dönüştürelim. Bir daha deneyelim. Burada bir sıkıntı var gibi. J W T sekiz sıfır biri kuralım. Şöyle install diyelim. Kabul et dedim. Niye böyle bir hata dönüyor burada? Entity Framework versiyonu sekiz sıfır iki, tamam. Acaba şu altı olduğu için mi? Hmm. Peki altı ile ilgili bir sürüm kursak. Şöyle altı sıfır yirmi yedi desek mesela. Kabul et dedim. Yine kurmadı. Burada bir hatamız var. Şimdi şöyle. <clears throat> Şimdi normalde biz sekiz ile çalışıyorduk burada. Şöyle sekiz sıfırı deneyelim. Install dedim. Şurada hata olduğu için olduğunu düşünmüyorum ama şöyle return view diyelim şuraya. Bir return view dönsün. Noktalı virgülümü koydum. Tamam, şu an hata var mı? Şu an hata yok. Şurada başka bir hata var. Ne diyor? Real Estate Dapper U I. Microsoft A S P nokta net Core Authentication J W T bir sekiz sıfır OpenID protokolü yedi sıfır üç System Data Model altı yirmi dört. Peki yedi sıfır üç mü kurmam gerekiyor? Bir daha gitsek buraya şöyle şundan dolayı mı diye bir düşünün ama System Identity Model J W T yani sekiz var mı ki? yedi sıfır üç şunu bir deneyelim. Install diyelim. Tamam, kurdu aynen, yedi sıfır üçü kurdu. Devam edelim. Şimdi tekrar login controller'a geldim. Şurayı bir açıklama satırından çıkaralım. J W T bir defaults control nokta dedim. İlgili namespace'i buraya geçtim. Nokta authentication şema dedim ve noktalı virgülümüzü koymuş olduk. Güzel. İndim aşağıya. Bu da tamamlandı. Sonrasında var auth props. Auth props diye bir tane değişken var. Anlatacağım ne olduğunu. Önce bir yazalım arkadaşlar. <clears throat> Çalışırsa anlatacağım. Uzunca bir komutu var çünkü.
Authentication Properties diye bir ifade vardı. Authentication, Authentication Properties. Bu Authentication Properties ifadesi içerisinde şöyle süslü parantezinde bazı parametreler alıyordu. Bunlardan birincisi expire U T C'ydi. Expire U T C'miz bizim, yani token'ın geçerlilik tarihinin olduğu kısım token modelden gelen expire date olacak. Virgül indim alta. Hemen altında is persistent, bu hatırlansın mı, eşittir. Bu da true olarak bizi karşılayacak. Şöyle true yaptım. Güzel. Şuraya noktalı virgülümü koydum. Bunları anlatacağım. Bunlar böyle kalmayacak. Önce bir yazmanızı rica edeceğim sadece. Daha sonra if'in içerisinde devam ediyorum. Await H T T P context H T T P context nokta sign in asynchronic diyeceğim. Sign in asynchronic giriş yaparken J W T e, bir default nokta authentication schema virgül, ondan sonra benden claim istiyor. New claims principal claims principal parantez içinde claim identity, claim identity'den sonra virgül auth props. Bu da bunun parametreleri. Bunu da anlatacağım. Buyurun sadece yazın. Hani bu ders sadece yazmış olalım. Hepsine değineceğiz. Daha sonra return redirect to action parantezimi açtım çift tırnak içerisinde. Sen diyeceğim beni indekse yönlendir. Hangi indekse? Ee, örnek veriyorum işte. Bizi nereye yönlendirsin? Mesela area da bir yere göndermesi gerekiyor. Area içerisinde örneğin my adverts'a göndersin. Index içinde my adverts. Gerçi my adverts bir controller değil mi? My adverts içinde aynen indekse göndersin. Şöyle yapalım. Burada e, yani nereye gönderdiği çok önemli değil. My adverts'a gidelim veya işte başka bir yere gidelim. Önemli değil. My adverts diyelim. Hatta my adverts'a bu şekilde yönlendirmez. Bunu da doğru yolunu yazmamız gerekecek. Noktalı virgülümü koydum. Daha sonra şurada da return view dönüyor olsun. Güzel. Şöyle uzunca bir kod bloğu var. Ben bunu bir GitHub'da revize edeyim. Oradan çekersiniz siz de. Hata alan arkadaşlar olursa şöyle buradan çekiyor olursunuz. Güzel. Uzunca bir kod bloğu eklemiş olduk. Bitti mi? Bitmedi tabi. Şimdi bizim bunu U I tarafında karşılamamız gerekecek. U I tarafında karşılamayı deneyeceğiz. Daha sonra testini yapacağız. Şurası gitmez. Onu da revize edeceğiz. Area tarafına yönlendirmek için. Buradan devam ediyor olacağız.